Siz bir de herhalde Taha Bayram Koç varmış. Bunları işte araştırıyoruz. Siz de yakın zamanda hemen hani Yüksek İhtisas Hastanesi'ne gelmeniz gerekiyor. Size de bir efendim?
Tamam, hemen gelelim mi? Hemen gelelim mi şimdi?
Ne zaman
Bayramı da alıp geleyim o zaman.
tamam, ne zaman müsaitseniz gelebilir.
Emre'nin durumu nasıl peki?
Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlere ülkemize ve bütün dünyaya yayılmış olan koronavirüsüyle ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Öncelikle şunlardan bahsedeyim. İlk 14 gün malum evde durmamız gerekiyor. Bu 14 gün içerisinde neler yapabiliriz? Nasıl vakit geçirebiliriz? Neler yiyip neler içebiliriz? Bununla ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Nasıl zaman geçiririz daha doğrusu. Ayrıca 65 yaş üstü insanların dışarı çıkmaması gerekiyor falan. Bununla ilgili birkaç yasayla ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Ve dışarı çıkmamız gerekiyorsa bizim de, yani normal 65 yaş altı olan kişilerin de çıkması gerekiyorsa bununla ilgili neler yapmamız gerekiyor, onunla ilgili de biraz şeyden bahsedeceğim, birkaç şeyden bahsedeceğim. Hazırsanız hızlı bir şekilde başlayalım. İlk olarak isterseniz dışarı nasıl çıkmamız gerekiyor onlardan bahsedeyim. Dışarı olabildiğince arkadaşlar çıkmamaya çalışın. Yani bir şey almak için, yani acil bir durum yoksa onun dışında çıkmayın, dışarı bir şey almak için falan gitmediyseniz. Çıkacaksanız da neler yapmanız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Malum bu doktor eldivenleri var, incecik eldivenler. Onlar arkadaşlar kullan at, yani kullanıyorsunuz, atıyorsunuz, bir daha onu aynı eldiveni bir daha kullanmanız gerekiyor. Böyle eldivenler var, elektrikçiler falan kullanıyor, elektrik eldiveni falan diye de geçiyor. 60-70 lira bir fiyatı var. Bunların 30 lira olanı da var, 7 lira olanı da var. Bu biraz daha kalitelisi. Bunlardan mesela bir iki tane alabilirsiniz. Bu eldiveni şeffaf poşetler var, kelepçeli poşetler. Onların içine iki tane alırsınız mesela. Birini kullanırsınız. Dışarı giderken takacaksınız bu şekilde. Mümkün olduğunca insanların değdiği yerlerde bunu hep elinizde bu eldiven olması lazım. Yani kolunuzda falan yapıyorsunuz ama kol çıkartırken siz bu kıyafeti gene kolunuzun bu kısımlarına değiyorsunuz. Onun için eldivenle yaparsanız daha sağlıklı olur. Elinizle değmek, yani elinizi kullanmak daha mantıklı. Kolunuzu itiklemektense. Çünkü mont, ben mesela dışarı çıkacağım, montu elimde eldiven yok. Kapıyı kolumla açıyorum. Bu sefer de ne oluyor? Koluma, yani eğer varsa orada bir koronavirüsü bir kişinin elinde değdiyse sen bu sefer virüs buraya geçiyor. Sen kıyafeti çıkartırken de buraya değiyorsun sonuçta. Onun için eldivenle olursa elinizi itikleyip şey yapmak daha mantıklı. Bunu çıkartırsınız. Bunu da arkadaşlar diğerinde ben kelepçeli o dedim. Poşetin içine koyuyorum mesela. Alkollü ya da kolonya artık hangisini bulursanız içine biraz onu yıkayacak şekilde, yani artık bayağı yıkayacak şekilde koyuyorum. O kuruduktan sonra diğerini alıyorum. Bu şekilde dönüşümlü kullanıyorum bunları ikisini de. Onun dışında şöyle göstereyim. Bunu aynı şekilde bir de maskelere uyguluyorum. Şöyle maske aldım ben. Bu biraz daha kalitelisinden maskelerin. Öyle diyeyim, öyle dandik bir maske değil. Şöyle takayım isterseniz bir de.
Şu şekilde. Bunun da filtre değil arkadaşlar bu arada bunlar. Bakın üflediğim zaman şuradaki sarı şey ileri geri oynuyor. Nasıl diyeyim yani size? Nefes verirken açılıyor. Nefes alırken kapanıyor. Sizin bu şu aralarından, şu süngerin aralarından nefesini almanızı sağlıyor yani. Böyle bir cihaz. Bu şey bir maske. Toz maskesi falan diye de geçiyor bunlar. 3M'in yani bunlar bayağı tescilli markalar. İyi bir maske. Bunun dışında bahsedeceğim. Kolonya ve el dezenfektanları. Bunu işte böyle şu boylarda böyle göstereyim. Kolonyalar kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bunları bu şekilde fıs fıslı parfüm şişelerin içine doldurursanız daha sağlıklı olur. Sıkması kolay olur elinizde falan. Nasıl yapıldığını zaten herkes biliyordur. Önce şu şekilde her yerine elinizi sürün, kollarınıza falan. Ve parmaklarınızın şu aralarını kesinlikle yapın. Şu şekilde. O aralarını da. Bu şekilde. <laughs> Depremde nasıl fırsatçılar konutları nasıl yükseltiyorsa fiyatlarını, virüste de kolonyacılar fiyatları yükseltti malum. Ben bunu 5 liraya aldım şu küçücük şeyi. Litresini şu anda 100 lira falan bir fiyatlara satıyorlar kolonyanın. Benim tavsiyem arkadaşlar, litrelik 1 litre mesela alkoller var. Sakın içmeyin bu arada. Alkolden ölen tek salak ülkede bizdir herhalde. Bir İran var. İran'da zaten yasak. Bunlar bulmuşlar bir yerden içmişler. Hadi onlar neyse. Bizim halkımız olduğu halde, yani normal alkolün satıldığı halde <laughs> içip sahte alkolden zehirlenip ölüyor ya. Ona helal olsun zaten. Neyse. Litrelik alkol alıp onu onunla temizleyebilirsiniz. Onu aynı şekilde sabunun içine karıştırıp da kullanabilirsiniz. Tabii abdest alan, namaz kılan insanlar onunla yıkaması doğru değil. Onun dışında ayrıca yanına bir sabun daha koyabilir. Kalıp sabun falan filan. O şekilde yıkayabilir. Onun dışında sağlıklı beslenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve olabildiğince de az beslenmemiz gerekiyor. Yani çok böyle tıka basa doymamamız gerekiyor. Çünkü 14 gün boyunca evdeyiz ve 14 gün boyunca evde yapabileceğim çok fazla bir hareketlilik yok, anladınız mı? Bir hareketlilik olmadığından dolayı da vücut yağ bağlıyor. Ben şu anda 4. 5. günüm evde ve yaklaşık 2,5 kilo aldım. <laughs> Yani onun için şu anda fark ettiğim için size söylüyorum. Siz de yani onun için sağlıklı beslenin ve olabildiğince az beslenin. Benim tavsiyem, eğer Müslümansınız, oruç tutun arkadaşlar. Oruç tuttuğunuz zaman zaten 7 saat, 17 saat pardon, oruç tuttuğunuzda yemek yemiyorsunuz. Onda da oruç bittikten sonra da böyle tıka basa değil, yine yavaş yavaş azar azar seyrek seyrek yiyerek bu şekilde kilonuzu en azından koruyabilirsiniz. Ramazan'da bazı insanlar çok kilo verirler mesela bu şekilde. Siz de kilonuzu koruyabilirsiniz bu şekilde. Hem de bir avantajı daha var oruç tutmanın. Sizi böyle biraz daha enerjinizi alıyor. Yani açlık biraz da enerjinizi düşürüyor. Susuzluk, açlık. Ondan dolayı da fazla bir şey yapasınız gelmiyor. Böyle günün çok çabuk geçiyor benim için. Ben sabah 7'de yatıyorum artık. Gün, <laughs> yani artık neredeyse gün bitiyor yani 7'de yatıyorum. Kafamı bir koyuyorum.
Saat oluyor 5, 6, 6. <laughs> Yani 18 olan yani 6. Ondan sonra zaten gün bitmiş oluyor. Yani çok çabuk geçiriyorum bu günleri. Bence şu anda arkadaşlar bu virüs dünyanın en önemli şeyini çalıyor. Dünyanın en önemli şeyi zaman arkadaşlar bence. Yani soyadım diye de söylemiyorum. Çünkü her şeyi geri alabilirsiniz ama bence zamanı geri alamazsınız. Bu 14 günde de arkadaşlar evde böyle kukuman kuşu derler ya, o şekilde durmamamız gerekiyor. Yani bence yani boş boş oturup durmamamız gerekiyor. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Siz de isterseniz 14 gün boyunca neler yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Çünkü 14 gün boyunca aynı şekilde hiçbir şey yapmadan durursanız insanın artık psikolojileri de bozulmaya başlayacak bence bu virüsten sonra. Bunun dışında bir de dışarı çıkmamız gerekiyorsa, yani artık çok bunaldım, artık dışarı çıkmak istiyorum diyorsanız da insanların olmayacağı, fazla insanların olmayacağı saatlerde dışarı çıkıp ve insanların fazla bulunmadığı, fazla ellemediği yerlere giderseniz daha sağlıklı olur. Yani dışarı çıkıp gezmek istiyorsanız çıkın bir ormanlık bir alan, ne bileyim park olmaz kesinlikle, parkta herkes gidiyor. Böyle ormanlık bir alanda bir turlayın, yeniden evinize gelin ya da sahil kenarında bir yerde oturuyorsanız sahil kesiminde bir sahile gidin, bir hava alın, dönün ama insanların olmayacağı saatlerde dediğim gibi. Zaten 14 gün evdeyiz, istersen 7'de git, istersen 6'da git, yani fark etmez. Şimdi hazırsanız 14 gün boyunca evde neler yapabiliriz onlardan bahsedelim. İsterseniz öncelikle klasiklerden başlayalım. Kitap okumak arkadaşlar. Kitap okumak gerçekten vakit alıyor yani, öyle şu kitabı bitirmemiz zaten bayağı bir gününüzü falan, bir günü bırak iki gününüzü bile alabilir yani bu kitap. Böyle birkaç kitap okuyabilirsiniz. Arkadaşlarınızla görüntülü WhatsApp olur, ne bileyim diğer görüntülü uygulamalardan karşılıklı konuşup vakit geçirebilirsiniz. Karşılıklı <laughs> bilgisayardan oyunlar oynayabilirsiniz birbirinizle. Yani bunun dışında görüntülü konuşmada bir oyun oynayabilirsiniz görüntülü konuşurken aynı zamanda karşılıklı. Bu aralar Netflix gibi, Digiturk gibi uygulamalar mesela güzel filmler çıkıyor, programlar çıkıyor, belgeseller çıkıyor. Onlardan üyelik satın alabilirsiniz. Tam üyelik almanın zamanı mesela çok böyle ben hiç üyelik almadım diyen insanın bile tam alabileceği zamanlar aslında Netflix üyeliği tam zamanı. Çünkü 14 gün boyunca bütün gün evdesiniz. Sonuna kadar, yani son kuruşuna kadar kullanırsınız yani. Bunun dışında eğer okuyorsanız eğitime kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Yani EBA üzerinden çalışmaya devam edebilirsiniz. Sınava eğer üniversite sınavı veya lise sınavına hazırlıyorsunuz, sınava çalışabilirsiniz. Ailenizle kağıt veya taş oyunları da oynayabilirsiniz. Bu arada bu kağıtlar veya bu kağıtlarla oynanan oyunlar haram değil. Bu kağıtlarla oynanan oyunlardaki ödüller haram arkadaşlar. Şimdi işte saçma sapan yorumlar alabilirim. <laughs> Videoda teyzem meyzem bize şimdi bununla ilgili saçma sapan yorumlar yapılabilir. Onun için söylüyorum bunları. Son olarak arkadaşlar şunu biraz kısayım. Ses fazla.
Evet, fazla ses yapıyor. Son olarak da spor yapabilirsiniz. Şöyle eğileyim. Son olarak da arkadaşlar spor yapabilirsiniz. Evinizdeki artık aletler neler varsa, bende koşu bandı, dumbbell set falan filan bu şekilde aletler var. Bunlarla spor yapabilirsiniz dediğim gibi. Onun dışında şöyle yakınlaşayım biraz. <laughs> Egzersiz programları indirmenizi tavsiye ederim. Egzersiz programları var, böyle aplikasyonlar. İşte sizin günlük uyumanıza kadar size neler yapmanız gerektiğini söylüyor. Günlük en düşükten başlayarak yukarı doğru yavaş yavaş sizi böyle belirli bir seviyeye çıkarmaya çalışan bir uygulamalar var. Çok güzel uygulamalar. Bir tanesini isterseniz aşağı link olarak atarım.
Efendim?
İyi günler.
İyi günler.
Ben Doktor Ahmet Çalışkan, Yüksek İhtisas Hastanesi'nde doktorluk yapıyorum da.
Buyurun.
Emre Orhan'la mı görüşüyorum?
Evet.
Biz şimdi bu koronavirüs nedeniyle işte tahliller falan yapıyoruz. Bize Emre Zaman geldi.
Evet.
Bunun şeyi de pozitif çıktı. Test sonuçları.
Evet.
14 gün, bu son 14 gün içinde görüştükleri kişileri biz de isim listesini, kimlerin görüştüğünü falan isimleri liste yaptık.
Evet.
Siz bir de herhalde Taha Bayram Koç varmış.
Evet.
Bunları işte araştırıyoruz. Siz de yakın zamanda hemen hani Yüksek İhtisas Hastanesi'ne gelmeniz gerekiyor. Size de bir efendim?
Tamam, hemen gelelim mi? Hemen gelelim mi şimdi?
Olabilir, şimdi olabilir. Zaten şimdi koronavirüs nedeniyle zaten hastaneler şimdi zaten hani geç saatlere kadar sürekli çalışıyor, tahliller yapıyoruz. Hani istediğiniz, hani ne zaman
Tamam. Hemen ben bayramı da alıp geleyim o zaman.
tamam, ne zaman müsaitseniz gelebilirsiniz.
Tamam, isminiz neydi?
Ben Ahmet Çalışkan.
Sizi mi bulacağız biz orada?
Ya beni bu numaradan arayabilirsiniz.
Ya da beni de bulabilirsin Emre. <laughs> Korktun mu lan?
Uyuyordum oğlum. Salak şeyler yapma.
Bak, babam lan yanındaki.
Neredesiniz? He?
<laughs> Babam yanındaki, babam.
Uyuyordum, salak salak şey yapıyorum.
<laughs> Şimdi bakın Bayram'ı arayalım bir de bakın.
Bayramın sesini kim çıkardı oğlum? Sen bayram değil mi yanındaki?
Hayır oğlum, babam lan yanındaki.
Tamam hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Buralar sansürlü.
Ne ismi bunun?
Orhan Yıldırım.
Efendim.
İyi günler.
İyi günler.
Ben Yüksek İhtisas Hastanesi'nden Doktor Ahmet Çalışkan.
Buyurun.
Orhan Yıldırım'la mı görüşüyorum?
Evet.
Bize şimdi Emre Zaman geldi. Bu koronavirüs nedeniyle şimdi tetkikler yapılıyor ya. Tahlil sonuçlarında Emre'nin pozitif çıktı.
Evet.
Biz de bu son 14 gün içinde kimlerle görüştüğünü sorduk. Sizin isminizi falan verdi. İşte bir de Taha Bayram, Emre Orhan falan. Biz bu ikisini çağırdık.
Evet.
Bir de size en yakın zamanda hastanemize gelip size de tahlil yapmamız gerekiyor. Hani bunu hani denetlememiz gerekiyor yani. <clears throat> Bu ne zaman gelirsiniz?
Tamam. Siz hangi hastaneden arıyorsunuz?
Yüksek İhtisas Hastanesi.
Yüksek İhtisas Hastanesi.
Evet.
Emre Zaman pozitif mi çıktı?
Pozitif çıktı. Siz de hani bu 14 gün içinde hani kimden görüştüğünü hepsini test etmemiz gerekiyor. Onun için hani muhakkak bunu şey yapmayalım, aksatmayalım. Bir tahlil yapalım size de.
Tamam, o çocuk koca köyde görüştü ama.
Kimle?
Yani köye geldi, köyde herkesle görüştü o çocuk.
Yani işte köyde aşağı görüşleri hepsini tek tek arıyorum zaten. Emre Orhan'ı falan aradım. Taha Bayram'ı aradık.
Evet.
Şimdi sizi aradık. Sırayla tek tek arayıp çağırıyorum onları.
Ha, Yüksek İhtisas Hastanesi'ne geleceğiz.
Evet. Hani en yakın zamanda gelirseniz iyi olur.
Tamam o zaman. Tamam, tamam.
Gelirken ben de geleyim mi Orhan? <laughs> Babam yanımdaki babam. <laughs> Korktun mu lan doğrusu?
Tamam, ben de var ya. Diyecektim herif ya.
<laughs> Sıra sıra arıyorum hepsini, bakıp işletiyorum bakalım ne yapıyorlar diyor.
Lan bu şerefsiz beni de alet ediyor.
İyi, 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 iyi. Yapın, yapın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoyu diğer videolara bakın hiçbir zaman söylemişimdir. Paylaşmanızı istiyorum çünkü bayağı önemli şeylerden bahsettik. Yayılsın, insanlar duysun bu bahsettiğim şeyleri. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım bu videoyu paylaşıp beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.